Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün yoğun istek üzerine Audi A3 çekeceğiz. Hepiniz videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet Samet, ne zamandır kullanıyorsun abim arabayı?
Abim arabayı 9 aydır bende. 1 Haziran'dan beri ben kullanıyorum.
Bu üretimi uzun süren bir araç. 2003'ten 2011'e kadar üretilmiş.
2003'ten 2012'ye kadar kullanıldı üretimi.
2012.
2012, 2003, 2012. Ya bu A3'ün tutan bir kasası.
9 sene piyasada kalmış. Dile kolay.
9 sene tabii canım. Şimdi bu arabayı ben seçerken bunun rakipler olarak F20 1.16 vardı.
O da benim çok hoşuma giden bir araç mesela.
O da benim çok hoşuma gidiyor. Hala güzel bir araba. Ama onda tek kapı yoktu. Benim çocukluğumdan beri bir hayalini kurduğum bir araba hayalim vardı. Tek kapı olmasıydı.
Kasa tipi tek kapı.
Kasa tipi F20'de tek kapı yoktu.
Aynen. Ya aslında F20'nin F21 tek kapıları var ama ülkemizde yok.
Türkiye'de yok. Ha, Türkiye'de yok.
Aynen, ülkemizde yok. Doğru.
Sonra A180'lere baktım. Ya A180'ler de hoşuma gitmiyor. Yani bana hitap eden bir araba değil.
Sende zaten bir RS çılgınlığı da var.
Var. Var.
BMW'den sonra Audi'yi de sevdiğini biliyorum.
Var.
RS'ler de çok hoş zaten. Audi'yi demek ki Mercedes'in önüne koydun. A3'ün önüne koydun A3'ü.
Aynen. Ya BMW ile Audi arasında gittim geldim, gittim geldim. Sonra bu arabayı buldum. Sahibinden de bu araba hatasız boyasız buldum. F20'ler bir de patlamış arabalardı. Paso ön 3 parça değişmiş veya boyalı oluyordu.
Evet.
Babamı ikna edemedim. Bu arabada hata boya değişen hiçbir şey yok bu arabada. Bir sol ön çamurlukta lokal boyamız var. O da A3 kadar.
O da nazarlık zaten olsun.
Zaten nazarlık o da.
Kaç yıllık araç.
Temiz olduğu için bunu şey yaptım. İyi kötü güzel anılarımız oldu. Arabamdan memnunum ya.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi teknik detaylarına girelim biraz.
Gidelim.
Oraları girdik herhalde.
Öncelikle arabamız 1.4 turbo FSI. 125 beygir. Arabamız stok. Aşağıda komple düz boru var. Ortada Varex var. Onun haricinde arabada hiçbir şey yok. Bu kasada tek kapı 8P2'lerde dizel versiyon olarak iki versiyonumuz var. Bir 1.6 dizel 105 beygir olan, 2.0 dizel 140 beygir olan.
Hı.
2.0'lıklar güzel yürüyor ama fazla nadir olan arabalardan değil.
Evet, ilanlarda ben de hiç göremedim neredeyse.
Fazla yok onlardan. 1.6'ları var 105 beygirlik.
Performans açısından çok bir fark var mı 1.4 ile arasında?
Var. Şimdi 1.4'ler bunlar güzel devir çeviriyor ve hızlı ısınabilen makineler. Ama beygir gücü daha yüksek ve bu arabalar biraz yüklemeye müsait benzinlileri.
Beygir gücü de daha yüksek herhalde 1.6'ya göre.
Ama dizel yüklemeye girdiğin zaman büyük turboya gireceksin, intercooler değişecek, bir şey olacak. Onlar uğraştırıcı şeyler ama benzinliyle bir yazılım, bir downpipe yapıyorsun.
Aynen.
Tertemiz yürüyorsun.
Çok
Ama aracımız stok.
teşekkür ederiz. Evet Samet, makyajlı versiyon dedin abicim. Makyajlı da ne farklar oluyor diğerlerine göre?
<clears throat> Şimdi öncelikle gündüz ledleriyle beraber ledler geliyor.
Hı.
Panjur değişiyor biraz. Makyajlarda panjur şöyle dik bir şekilde geliyor. Sis farı çevresindeki panjur değişiyor. Böyle onda iki tane çizik oluyor.
Hı.
Onun haricinde arka stoplarımız yok.
En büyük fark herhalde. Yok.
En büyük fark içeride başlıyor.
<laughs> En büyük fark içeride makyajlara göre.
Stoplarımıza led geliyor. Stoplarımıza da led oluyor. En önemli değişiklik içeride. Audi TT direksiyonu. 3 kol spor. Bu direksiyon geliyor. Artı elektronik vites topuzu. Bu makyajlardan sonra geliyor.
Bunlar hep makyajlıyla beraber. Ha.
2011'de sonrası.
Peki 2011'de mi makyaj yok? 2010'da farklı bir şey mi?
2011'de makyaj ondan sonra 8P kasası bitiyor. 8V'ye geçiyor.
8V'de bildiğimiz şu kasa. Bunda gösterdiğimiz.
Klasik A3 işte aynı.
Jantlar çok hoş.
Jantlarımız Arkeo Valencia. Yeni bunlar da bu arada. 18 inç.
Metal gun herhalde rengi.
Gun metal. 225 40 18. Arkalarda yarım santim spacer var.
Onlar da güzel olmuş, şık durmuş.
Biraz arabanın böyle lastiklerini dışarıda bırakıyor. Yol tutuşu.
Çamurluklar falan çok güzel duruyor bu arabada. Dışa doğru vurmuş gibi çok hoş bir görüntü oluyor. Şöyle bir dışa doğru çıkmış.
Evet. O arkadan bakınca daha da belli oluyor. Veya önden bakınca şöyle.
Arkadan evet şöyle baktığımız zaman çamurluk çıkıntısı falan güzel gayet. Evet, arabanın içine geçtiğimiz zaman şurada bir cam tavan mı, sunroof mu? Bu ne abim?
Sunroof açılabiliyor komple.
Şu an yukarıya doğru açık.
Şimdi komple açıyoruz.
Her modelinde de yok bu. Özel dolu bir paket olduğu için.
Ambition bu araba paketin en dolusu. 8P'lerin en dolusu. Ambition artı sline diye geçiyor.
Ambition artı sline.
Aynen sline diye geçiyor. Hatta şöyle biraz daha açılıyor. Komple açılıyor.
Ya Audi'ye de biniyorsan en azından bir sunroofun olsun değil mi?
Tabii.
Ben ararım yani lüks bir araca biniyorsan.
Ya bu Audi değil. Genel olarak benim arabalardaki düşüncem sunroofsuz araba balkonsuz eve benzer.
<laughs> Aynen öyle.
Gördüğümüz gibi arabamız 16 litre yakıyor. Basmadan soft bir şekilde gidince.
RS3 mü bu? Gizliyor musun yoksa bizden?
Yok abi, normal 1.4 TSI biniyoruz, TFSI. Az önce söylediğim gibi arabamızın içinde özel direksiyon, Audi TTS direksiyonu var.
Çok şık duruyor zaten.
Çok şık bir direksiyon.
Hala görünüşünü kaybetmiyor. Aradan 10 yıl geçmiş, 15 yıl geçmiş neredeyse.
Artı stronic vites topuzumuz yeni tip diye geçiyor bunlar.
Bu da aynen makyajlı sonrası gelen.
2011'de geçiyor. 2011'de.
Teyp niye böyle ya? Teybi de keşke bir dijital bir şey yapsalardı da.
Ya 2011'de yoktu yani veya 2011'de 3'lerde bile yoktu ki o zamanlar.
Gerçi 2011 senesine göre yine iyiydi. 2011 E90'lar doğru.
E90'larda.
Onlarda da yoktu teyp.
Dümdüz geliyordu. Bazılarında şöyle gösterge şey oluyordu. Göğüste.
A4'lerde de yok herhalde değil mi? 2011 A4'lerde var mıydı?
A4'lerde var. A4'lerde var.
Buna koymamış.
Audi her zaman dolu yapıyor ya gene BMW'ye göre.
Tabii 2011 mesela herhangi bir BMW 1 serisini al.
Evet, bomboş.
F20'den öncekiler
F20'den önceki bomboş.
çok çok kötü. Çakmaklık. Görmüş olduğunuz gibi el freni. Bagajımız öyle.
Arabamızda çift yönlü klimamız var. Ayarlanabilir çift yönlü.
Ses sistemine ne demiştim bunun?
Audi konsert sistemimiz var.
Arkada bas sistemiyle beraber.
Arkada basla beraber zaten onun videosunu çekmiştik az önce.
Aynen.
Tweeter'larımız var.
Evet.
Kapılarda var. Arka taraflar var. Araba kupe olduğu için arkası biraz dar.
Arka tarafa bir giriş için bir şey kendimi göstereyim bakalım girebilecek miyim?
Gösterelim.
Evet, böyle bir araba alacaklar. Genelde o şeye çok takılıyorlar. Arkaya insan binebilir mi? Binemez mi?
Şu taraftan gösterelim onu. Senin olduğun taraftan.
Benim olduğum taraftan binelim. Görmüş olduğunuz gibi araba küçük. Genelde iki kişi için yapılmış gibi. Hani üçüncü bir kişiye yer olur mu olmaz mı? Samet tut bakalım kamerayı, ben bir kendimi bir denettireyim bakalım.
Tutalım.
Tut bakalım abim. Şimdi benim boyum 1.81, 1.82 falan. Deniyorum. Ama fitim ben, zayıfım. O yüzden kolay girdim. Şunu da şöyle bir kapatalım.
Şunu da şöyle yapıyoruz.
Düğmesi mi var? Şuradaki koldan tuttuğumuz zaman. Yani burada sıkmadan.
İçerideki yaşam alanı şöyle anlatayım ben. Tam kafanızın denk geldiği yerde bir boşluk var.
Böyle yaptığımız zaman ya böyle durursak sıkıntı ama böyle durursak
Yani evet, kafan değmiyor ve 1.88 değer. He, şu an benim oturduğum şoför koltuğun yanındaki koltuğun ayarı da 1.80. Gene Giray abinin boyunda ayarında. Biraz ileri alırsan bacak boyunu da kurtarır senin.
yani şu an dediğim gibi
Şu an rahatsındır herhalde.
şu an hani burada Ankara Polatlı arası giderim ama Ankara İstanbul arası gidemem şimdi. Ne yalan söyleyeyim, onu söyleyeyim. Kısa mesafe için ideal ama uzun mesafeler için aile için olmaz. Bekar adam arabası diyebilirim bunun için. Öyle söyleyeyim. <laughs> Yalansa yalan de şimdi. Tam bekar. Araba almaya yeni başlayanlar için, hassas için bunu tavsiye ederim.
Şimdi şöyle.
Sen ne düşünüyorsun?
Arabanın arkası nasıl rahat oluyor? Şu iki tarafı da böyle yapıyorsun abi, orayı da bir tut çek.
Tuttum. Çektim.
İt abi onu da.
İttim. O bayağı lan.
Kapılar kapanıyor abi. Arkası 2+1 ev oluyor. İçeride istediğin muhabbeti yapabiliyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Buralarda <laughs> bilmiyorum yasal olarak, gerçi RTÜK yok, bir şey yok. Burada her türlü işini görürsün <laughs> dediğin gibi. Bak daha önce görmüş arkadaş. Tam kapat, kendimi şey gibi hissettim. Çok tatlı. Gayet sağlam. 1.4'e göre çok güzel yürüyor Samet'ciğim.
Stok araba şu an tamamen stok ve 18 jant var.
125 PS, 18 jant ve jantımız da orijinal değil zaten.
125 PS. Aynen.
Ona rağmen, o ağırlık farkına rağmen araba çok güzel yürüyor. Ama bunu hani senden önceki sahipleri falan da çok güzel bakmış, yanlış.
Arabanın üçüncü sahibim ve diğer çocuklar hani gerçekten temiz binmişler arabaya.
Bakımlarını daha önceden yaptırdığını söyledin.
Bakımları zamanı gelmeden yapılmış arabanın hep.
Dediğin gibi yani çoğu araç 2011 temiz bulmak çok zor.
Evet.
Senin söylediğine göre yazılım yapan çoğu Audi A3 falan da geçebiliyor musun? Çünkü araç çok bakımlı.
Videoları, evet, videoları ben eğer bulabilirsem ki bulurum.
Oraya ekleriz.
Videoya ekleyelim.
Önde giden Samet, stok.
Aynen, onları zaten yazarsın videonun altında geçenleri.
Aynen, onları bulabilirsem çok iyi olur. Yani temiz bakılmış bir araç stok haliyle geçebiliyor.
Bu arabanın aynısıyla denedim. 3 boy 170'e kadar 3 boy gittim ve aça aça. 8 ve bundan bir sonraki kasanın 150 beygirlik olup artı stage 1 yazılım ACT motor, silindir kapatmalı olan motoru çamurluğuna gidiyorum.
ACT motor mu?
Ve araba yazılımı 150 beygir artı yazılımlı.
Ona rağmen Varex çok tatlı olmuş ama.
Kestim. Şuraya şuraya.
Çekeriz şimdi.
Gazlayalım bakalım.